Dişlerimizden damlayan kanımızla suladık toprağı. Her lokmamızda barut kokusu. Alnımıza dayanmış namlu ucu. Yok artık kardeşlerimiz, evimiz, bahçemiz. Lüle lüle saçlarından ekildiler toprağa. Her enkaz yeniden yeşertecek göz bebeklerimizi. Burası kimin ülkesi Rita? Burası kimin ülkesi Rita? Kimin ülkesi? Kalmadı kaybedeceklerimiz. Korkun, kaybedecekleriniz var. Yüreğiniz patlayacak sizin. Mavi gökyüzü bizim. Ah Rita, geleceğini çaldı Solomon. Hep durur bir kurşun aramızda. Belki de alnına dayarım namlu ucunu. Biliyorum, senin değil suçun. Siyon işledi. Sen yanacaksın. Göz dikti toprağına. Vurdu babamı Siyon. Dil uzattı Mescid-i Aksa'ya. Kederin tadı dilimde. İçimi yakar intikam ateşi Rita. Nasıl dokunurum ki örgülü saçlarına? Namlunun ucunu sana çeviren ellerimle. Belki de sen vuracaksın beni. Binlerce cenin düştü toprağımıza. Silah ile çizdi kartpostalları Siyon. Seyrettikçe unutamıyorum.
Nasıl söner, nasıl söner içimdeki intikam ateşi Rita? Nasıl söner içimdeki intikam ateşi? Nasıl söner, nasıl söner, nasıl söner içimdeki intikam ateşi, intikam ateşi, intikam ateşi.